Selam arkadaşlar.
Biz tanıdık. Biz tanıdık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Granny iki, Granny biri bitirmeye çalıştık. Şimdi üçü bitirmeye çalışacağız. Biz anneannemle birazcık oynadık. Üçüncü güne geldik. Kalas bulduk. Ee, silah anahtarını bulduk. Yukarıya çıkarken Granny bizi yakaladı e, ve kocası. Bir şeyler bulduk işte. Hemen bir şurayı açalım bakalım. Ee, şimdi yukarı çıkıp, ki bu çok zor, ee, o silah anahtarını alıp bu Granny'nin götüne vurmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyormuş?
Götünü. Peki bu giden ne öyle?
O lockpick işte. Lockpick o. Anam adam geldi. Kaç anneanne. Adamın elinde pompalı var. Anne kaç kaç lan, adamın elinde pompalı var anneanne, kaç kaç.
Karanlıkta göremem ha.
Adamın elinde pompalı var anneanne. Bura nere? Bok cenneti. Ana burada bir oyun hatası varmış. Burada çok kalk çok kalk yaparsak bizi aşağı kadar ışınlıyormuş. Ve buranın aşağısı yok. Yalanmış. Devam. İnşallah buradan Granny falan çıkmaz. Altıma ederim. Ananı babanı babanı babaanneni. Görmedi inşallah. Eyvah, birden çıkacak kesin. Hayır.
Bir kanlar çıktı.
Yok. Arkadaşlar yok, biz bu oyun bitmiyor anneanne. Biz bunu on dakikada, yirmi dakikada, kırk dakikada oynasak bu oyun bitmiyor abicim. Bize inat yapıyor. Söyle, neden inat yapıyorsun lan pezevenk de?
Bir kere niye inat yapıyorsun pezevenk?
<laughs> Ana ellerimiz kan olmuş. Ay. Anneannem bu kadarcık kana ıy ıy diyor arkadaşlar. Bir de Squid Game izlese herhalde altına sıçar. Ne yapıyor biliyor musun? Adam silahı kendi ağzına sokuyor, kendi ağzına patlatıyor silahı.
Hmm.
Adamın boğazına kılıç saplıyor. Ey ey sen bir de bunlara kan diyorsun. Ya bu kim? Ya yine öldük. Ya delireceğim, bu kim ya?
Yine bak gene kanlı oldu.
Slendrina. Böyle ıı yaptı, birden patladı, öldük. Bunun neyi eksik diyor. otuz bir.
Ayağı yok diyor.
otuz bir eksik. Ana bakayım. <laughs> Ay, anam dili anam diye çıkarıyor. <laughs> Evet, ee, yap bakayım. Ee.
İyi.
Ee. Yap bakayım da.
İyi.
Ee. <laughs> Arkadaşlar hadi bakalım, kalktık. Hadi günaydın, günaydın. Hadi bakalım. Ana burada şu an ölürsek en baştan başlayacağız. Yani en baştan başlamayacağız da başka bir yerden devam edeceğiz. Yani öf! Üşeniyorum anlatmaya. Hadi bakalım.
Buracıkta kimse yokken böyle dışarıya çıkalım. Şimdi bu kodumun Granny'si tabii ki gelmezse olur mu anneanne?
Hep geliyor kadın.
Görmedi görmedi gitti. Tam hemen koşmamız gerekiyor anne. Anneanne çok hızlı olmamız gerekiyor. Ama çok yavaş ya. Ana her an Granny gelebilir, altına sıçma. Ben de altıma sıçmıyorum ama ben kesin yapacağım altıma. Ana burada altıma sıçarsam ne olur senin yatağına?
Yatağımız kaka olur.
Onu biliyorum ama ne olur?
Annem bizi döver. Ne olur.
<laughs>
<laughs> Ağzımıza sıçar.
O zaman yine yatak gidelim. Evet, free wood diyor. Bu ne lan, biz buna oturacağız mı anneanne? Al otur.
Kral.
Daha doğru bu ne olduğunu bilmiyor, drop diyor ya. Drop atmak atmak. Mesela bok attım. Poop. Poop drop. Poop İngilizce'de bok demek.
Öyle mi?
Drop atmak. Poop drop. Yani bok atmak. Ben sana bok atıyorum şu an. Ay adam geliyor. Anneanne biri geliyor galiba. Ay! Hadi sık hadi sık. Anneanne. Ya ama sıkmadı, direkt vurdu ya.
Ya.
Ana şimdi bizi... Hadi bakalım. <laughs> Şimdi ne oluyor? Aha, arabanın içine koymuşlar bizi. Tipe bak anneanne. Ay çok korktum. Dinamit var, bizi patlatıyorlar. Bırakma onu, hayır. Anneanne patlayacak. Aha patladık.
Hmm.
Adamın tipe bak.
Araba da yanıyor.
E, gözlük taktı bir de. O gözünü kırarım ha onun. Onun gözünü sokarım.
Arabanın içinde biz mi varız?
Evet.
Yanıyoruz.
Geberdik. Bizi siktiler anneanne.
Öldük.
Anne şimdi son bir tur daha oynayacağım. Eğer ölürsek video burada biter. Hadi bakalım, ölürsek video biter, tamam mı? Ama mesela silah anahtarımız falan hepsi gitti başka yerlere. Şimdi en baştan başlayacağız. İntihar edeceğim. İntihar edeceğim.
Hmm.
Evet şimdi bir ananı. Şimdi kalktığım gibi direkt üst kata gideceğim. Granny'yi yakalama ihtimali çok yüksek ama ben üst kata gitmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım şuradan gelelim. Diye aldık. Hadi aç. Ee, yarım saat burayı açmakla geçecek şimdi.
Ay.
Yine açamadım. Ay. Evet arkadaşlar, burayı açmak nedense otuz beş saniyemi alıyor. otuz beş saniye aslında çok da değil. Reklamda olsak var ya o zaman geçmez. Ama şimdi geçiyor değil mi lan iskelet abi? İyi uykular. Gebermiş adam ya. Yazık herife. Açıyoruz. Şimdi kesin Granny çıkacak ve birden bizi e, korkutacak.
Ananı.
Adama geliyor.
Uf ananı. Koşarken götüm sıkıştı. Ananı ay. Ananı. Ananı. Ana bu oyun çok korkunç ya. Nefret ediyorum ya. Aa, çok ağlıyorum ya. Bir an adam var sandım, altıma yapmadım değil. Geldi adam.
Ses geldi oradan.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben yani bu oyunu yapamıyoruz biz. O zaman hadi bay bay bana ne.
Hadi bay bay.
Abone olun.
Abone olun.
Ya sesi söyle ya.
Tamam hadi bak abone olun.
Like atın.
Like atın.
Yorum yazın.
Yorum yazın.
Ve bildirimleri açın. Bay bay.
Ve birbirleri açın. Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Televizyonun altına koyun.